Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Bize arkadaşlar arkadaşlar bugün özellikle Shadow Fight ikiye devam ediyoruz. Ee, şimdi ben video dışında yani uzun bir süredir video atmadığımdan dolayı biraz geliştim. Ee, silahı fullledim, bir tane büyü bastım. Geri kalan ekipmanları da fullledim ama büyü basmadım zaten. Ee, bu şeyin e, sihir hmm, ne, e, sihir bastım ama büyüyü alamadım. Çünkü on dört level olmam gerekiyordu. on dört levelde değil. Mücevheri nasıl aldın diyeceksin, yani şu e, elmas diyeyim ben. Elması nasıl bu kadar topladın diyecekseniz e, günde on kere elmas toplamak için reklam izleyebiliyorsunuz. Ben oradan kastım. Ve eşyaları fulllediğim için de kasabın ilk koruması ılgına geldi. Hadi başlayalım. Birkaç yer görmek ister misin? Önce bu kasabadaki en sevdiğim yeri göstereceğim. Nefesini kesecek. Şimdi ve sonsuza kadar. Dövüş diyelim bakalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok mutlu olduğum bir haber aldım. Bugün değil, iki gün önce. Yani iki gündür video çekmediğimden dolayı bu haberi hani en yakın video buydu. Ee, kanalımızın kanalımızın toplam izlenmesi otuz bine ulaşmış. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Hatta Instagram falan da attım. Bakarsanız bulabilirsiniz. Instagram'a nereden bakacağım derseniz de YouTube kanalımın hakkında kısmında var. Instagram hesabım. Uf. <laughs> Büyü atınca yapabileceğimiz bir şey pek kalmıyor. Özellikle ılgındaysa. Tamamdır, şimdi devam edelim. Lan. Lan. Yenerse tekrar deneyeceğim. Çünkü ılgındayken de yenemezsem artık. Hadi yensin. Bu tur tekrar deneyelim. Bu tur yeneceğim. Çünkü silahımdaki şeyi ben boşuna yapmadım. Savaş yaraları. Hmm, güzel başarı.
Hmm, ok diyeceğim. Tekrar deneyeceğim zaten birazdan. Reklam. Kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz değil mi? Reklam çıktığı için videoyu kapatmıştım. Hadi bir daha kuşla kavga edelim. Fight! O fight kelimesini de çoğu oyunda çok fazla seviyorum. Örnek olarak hangi oyunları verebilirim? Shadow Fight'ta fight diyor muydu tam hatırlamıyorum. Demiyordu büyük ihtimalle. Shadow Fight'ta fight demiyor. Ama mesela Mortal Kombat'taki çok hoşuma gidiyor. Mortal Kombat'ta diyor ya fight. <laughs> O anda böyle bir gaza geliyor. Aşağıdan git. Şöyle şöyle vur. Bir tane. Lan o beni yatırınca çok hasar alıyorum. Olmaz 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 olmaz. Kaybetmek istemiyorum. Ananın. <laughs> Yenemezsem zaten video dışı yenerim. Bir şey olmaz ya da turnuvadan devam ederiz. on dört level oluruz sonra pataklarız. Şöyle vur. Böyle vur. Böyle vur. Böyle böyle. Aha böyle. Aha da böyle. Bir tane de lan böyle de vur. Bir tane de bundan bundan at. Bir tane daha at. Uf, var ya, demin büyü attığında öyle bir korktum. Vur böyle. Lan. Lan yapma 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 yapma. Böyle vur. Lan. Hadi bakayım. Lan. Hıa hıa. İşte bu kadar ya. Gölgeyim lan ben. <laughs> Bir an havaya girdim. Ok diyelim, reklam çıkarsa yine kapatırım zaten. Ama konuşma var önce. Aynen. Bana zarar verme. Sadece yanlış insanların arasına karıştım. Gitmeme izin ver. Sana seyyahları dolandırmayacağıma söz veriyorum. Ok. Fena değil, yeni seviyeye ulaştınız. Becerileriniz arttı. Arkadaşlar şimdi reklam çıkarsa direkt kapatacağım zaten. Sizin için bir saniye sonra devam eder video reklam çıkarsa.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. <laughs> Dişim, damağım dişime girmişti, ondan konuşamadım. Biliyorum, çok garip bir şey. Tamamdır. Ee, şimdi bu hareketi öğrenelim. Olur. Güzel oldu. on iki vuruyormuş. on iki hasar veriyormuş. Güzel. Başarımımızı alalım. Burada gözükenler zaten bunlar. Silahlar kısmına girelim. Oradan otuz üç binle alabileceğimiz her şeyi alalım. Ben Butcher'ın se- en sevdiği karısıyım. Butcher aslında kasap diyor yani. Onu Türkçe'ye çevirmemişler. Neden olduğunu bilmiyorum. Ustamın kutsal yüzüne dokunmana izin vermeyeceğim. Önce mağaza. on iki bine bunu al. Satın al. Tamam. Sonra on beş bine bunu al. Satın al. Tamam. Bunu alamam. O yüzden bunu da alamıyorum. Hmm. Hmm. Peki şimdi kaça indin ablacığım? Şimdi kaça indin? Zora. Korkmasana pisicik. İşte katanamı sevdin mi? Erkeklerin parlak oyuncakların oyuncaklardan bıktı. Erkeklerin parlak oyuncaklarından erkeklerin parlak oyuncaklardan bıktı. Yanlış çeviri <laughs> yine her zaman gibi. Eğer beni yenebilirsen bu senindir. Herhalde orada bıktı yerine bıktım diyecekti. O da oyuncaklar yerine de oyuncaklarından olacaktı büyük ihtimalle ama T D K'ya dönüşmeye gerek yok. Çünkü bu bir oyun, <laughs> sadece eğlenmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Keşke öteki silah level atlatsaydım bunu almak yerine diye düşündüm şu an. Ama sıkıntı değil. Şöyle. Lan. Dur. Dur. Ama neden? Neden? Demek ki bunun bize vurmasına izin vermememiz gerekiyor. Yani şöyle yere yatır. İşte bu kadar. Bir roundda biz kazandık ama bu roundu kaybetmememiz lazım. Lütfen o numaraya bakmayın. Lütfen, please. Şöyle vuralım. Bir de böyle vuralım.
Böyle vuralım. Böyle vuralım. Böyle. Bir tane de şöyle. İşte bu kadar. Yendim. Yuhui. İşte bu kadar. Reklam büyük ihtimal. Reklam çıkarsa kapatırım. Sıkıntı yok. O Dobişko'yu öldür. <laughs> Ve bunu benim kılıcımla yap. Benim yaptığım gibi tüm is- istekleriyle ilgilenmenin ne olduğunu anlamasını istiyorum. Butcher'a saygılarımı gönder. Reklam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ekipmanı al diyelim hemen. Tövbe tövbe. Arkadaşlar, kuşlar canım cicim benim camıma çarpınca size zarar geliyor. Neyse. Bu üç yüz on yedi vuruyor. Bu da üç yüz on yedi vuruyor. Yani bir sıkıntı yok. Yani bir sıkıntı yok derken büyüsü var, hatta daha iyi yani. Hatta kılıç kullanmayı daha çok sevdiğimden dolayı çok çok daha iyi. Keşke yedi bin altı yüz olsaydın onu şey yapardım. yirmi dokuzum yok. Olsa da sana harcamazdım. Aynen. İmkansız da. Gölge modunda zaten imkansız da. Turnuva kolaydı. Gölge modunda oynarsak yani karanlıkta zor da. O zaman zor da oynayalım. Bu kadar kolay olmasına gerek yok değil mi? Yani. Şimdi şu ana kadar üç kısım çektiğime göre iki kısım daha mı çekiyorum galiba. Yani bu kısım ve bir kısım daha çekince videoyu bitireceğim galiba. Lan. O böyle vurmuyor muydu? Bak şimdi kılıca ısınmam lazım. Hatta kılıcı ısınamazsam direkt nunchakulara level atlatırım. Onlarla oynarım yani benim için çok bir sıkıntı olmaz. Aynı büyü var sonuçta. Ama alışabileceğim gibi duruyor. Lan. Ama şu yakınlık uzaklık mesafesini daha güzel ayarlayabilsem daha iyi olur. Çüş. Çüş. Şimdi büyüsünü tekrar doldurmama izin verirsem büyük ihtimal kaybederim. O yüzden o büyüsünü doldurmadan yenmem gerekiyor onu.
Hadi hadi. Tamamdır. Lan. Uf. Lan. Eğil. Dur. Geri. Ananın. <laughs> Sıkıntı yok. Eğlendim biliyor musunuz? Böyle kaybetmek de zevkli lan. Oğlum tekrar oyna kısmını niye kapattınız? Neyse. Reklam çıkarsa durdururum zaten videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kavga diyelim. Buraya yenelim. Ve ötekiye geçelim mi? Hmm, bir hesap yapsam burayı yensek yeterli sanki de. Yani video süresi olarak. Videoda yendiğimiz rakip olarak değil. Lan var ya senin ben. Uf. Var ya bu kılıç çok klas hareket ediyor. Şaka yapmıyorum. Yani böyle tam bana bir şey hatırlatıyor. Samuray Jack'in kılıcını hatırlatıyor bana. O yüzden çok hoşuma gitti. O yüzden kullanırken çok asil geliyor. Kılıç değil, kılıcı bağladığım, hani beynimin bilinçaltımın dibinde bağladığım kişi bana karizma geldiği için <laughs> öyle oluyor büyük ihtimalle. Fazla konuştum. Aynen. Bam. Atarsın. Bak bak hoppa. Reklam çıkarsa kapatırım. Kapattım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hmm, demin bir buçuk dakikalık bir savaş sürdü. Bundan dolayı kısa olduğunu düşündüğüm için dedim bir savaş daha neden yapmayayım? Hadi bakalım klas kılıcımızla klas bir maç çıkaralım. Ama sen çok puşça hareket ettin. Bak şu böyle klas kılıcı olan birine yakışmayacak hareketler yaptıracaksın bana ya.
Ve böyle olursun sonra tabi. Ne oldu, bir uçtun sanki. Bu arada kılıç çok işe yarıyor. <laughs> İlk başta kullanmaya alışamam diye düşünüyordum ama çok güzel kullanılıyor. Tamam tamam. Bam. Bu maç da kısa sürdü ama ee, bir buçuk bir buçuk eşittir üç olduğundan dolayı bence video süresi artık yeterli oldu. Ve o yüzden kapanış konuşmasını burada yapıyorum çünkü birazdan reklam çıkarsa bir parça daha çekmem gerekecek. Yani buradan kapatayım. Ee, lan kapanış konuşması yapmayı unutmuşum. Ee, video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına fikirlerimi belirtebilirsiniz. Videolarımı un gözlerle paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.